En sık yaptığım genital estetik ameliyatı vajinoplasti. Yani vajinanın daraltılması, vajinanın küçültülmesi olarak da bilinen ameliyat. Yaklaşık ben on iki on üç yıldır e, meslek hayatında uzman olarak çalışıyorum. Uzmanlığıma başladığım gün itibariyle en sık yaptığım jinekolojik ameliyat diyebilirim vajinoplastiye. Çok tercih edilen, kadınlar tarafından çok istenen bir ameliyat çünkü sonuçları çok yüz güldürücü. Ve vajinoplasti ameliyatının endikasyonu da e, vajinanın deforme olması, vajinanın genişlemesi. Bu da tabii ki özellikle zor doğumlar, yani iri bebek ya da bebeğin takılması, saatler süren doğumlardan sonra vajinada deformasyon kaçınılmaz oluyor. Vajinanın deformasyonu derken vajinanın genişlemesinden bahsediyorum. Öte yandan bir doğum değil de iki doğum ve sonrasında, yani çok sayıda doğum yapmış kadınlar, onlarda da yine vajinada genişleme, deformasyon, elastikiyet kaybı mutlaka görülüyor. Bu kadınlarımızın cinsel hayatına tabii ki yansıyor. E, cinsel isteksizlik, e, cinsel soğukluk bunlara yol açıyor. Bu da tabii ki normal ilişkilerine de yansıdığı için bize bu şikayetle geliyorlar. Cinsel hayatımda sıkıntı var şikayetiyle geliyorlar. Herkes yaptırabilir. İlla doğum yapmış, vajinası genişlemiş kişiler yaptırmak zorunda değil tabii ki. Yaş aldıkça, yaş ilerledikçe sezaryen doğum yapmış kadınlarımızda da kas tonusunun azalmasına bağlı vajinal genişleme oluyor. Yani onlara da tabii ki yapabiliyoruz. İsteyen herkese vajinal genişlemem var, cinsel ilişki sırasında hissetmiyorum, isteğimde azalma var bu nedenle diyen herkesin yaptırabileceği bir ameliyattır ve ameliyatın öncesi bir hazırlığı yok. Yani anestezi altında yapacağımız için altı saat açlık ve susuzluk yeterli. Ve tabii ki kişinin ek bir hastalığı, anestezi almasına engel bir hastalığın olmaması yeterli. E, ameliyat sonrasında da bir gece hastanede yatırıp, bazen yatırmıyoruz bile, bir gece hastanede yatması yeterli. Ertesi gün normal hayatlarına tamamen devam edebiliyorlar, gündelik yaşamlarına. Çalışan kadınlarımız için hani bir hafta evde dinlenmelerini istiyoruz. Sonuçta bir enfeksiyon, hani yara yere enfeksiyonu olmasın. Ee, iyi bakın kendinize diyoruz ama evde evde dinlenirken de işini yapabilir, yemeğini yapabilir. En önemlisi emziren anneler. Şimdi doğum sonrası yapıyoruz bu ameliyatı. Emziren annelerimiz, onlara özellikle bebeğiniz altı aylık olduktan sonra ameliyatı yaptıralım diyoruz. Çünkü bebekler ek gıdaya geçsin. Hani onların bakımı bir daha kolaylaşsın. Çünkü ameliyattan sonra düzenli üç saatte bir emzirme gibi bir sıkıntıya girmeyin diye altı ay olduktan sonra tüm emziren anneler de bu ameliyatı yaptırabilir. Ameliyattan sonra altı, hemen altı saat sonra bebeklerini emzirebilirler. İlk sütü çöpe attıktan sonra emzirebilirler. Bebeklerinin bakımlarına ertesi gün gayet rahat devam edebilirler. Yani bu ameliyatlar aynı zamanda kişiyi gündelik hayatından da alan ameliyatlar değil, çok konforlu ameliyatlar.